Giresun. Giresun, Karadeniz'in güzel ve yeşil şehirlerinden biri olup, doğal güzellikleri ve tarihi zenginlikleriyle dikkat çeker. İşte Giresun'da gezilebilecek on yer. bir. Giresun Kalesi. Giresun il merkezinin üç kilometre güneydoğusunda altı yüz elli metre yükseklikteki bir tepeye inşa edilmiştir. Bizans döneminden kalma olan kale, zamanla Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde de kullanılmıştır. Giresun Kalesi, hem tarihi hem de stratejik konumuyla dikkat çeker. Günümüzde, kaleden Giresun'un güzel manzarasını izlemek mümkündür. iki. Giresun Adası. Giresun Adası, Karadeniz'in tek adalarından biri olan bu ada, doğa yürüyüşleri ve manzarasıyla ziyaretçileri cezbediyor. üç. Giresun Müzesi. Şehirdeki tarihi eserleri ve arkeolojik buluntuları görebileceğiniz bu müze, şehri daha iyi anlamak için iyi bir noktadır. dört. Giresun Yaylaları. Giresun çevresindeki yaylalar, Karadeniz'in doğal güzelliklerini keşfetmek için harika yerlerdir. Kümbet, Bektaş ve Şebinkarahisar yaylaları bunlar arasında öne çıkar. beş. Şebinkarahisar Kalesi. Bu kale, Giresun'a bağlı Şebinkarahisar ilçesinde yer alır ve tarihi yapısıyla ziyaretçilerini etkiler. altı. Giresun'un evleri, Karadeniz'in geleneksel mimarisine yansıtan oldukça karakteristik yapılarla dikkat çeker. yedi. Tirebolu Kalesi, Giresun'un Tirebolu ilçesinde yer alan önemli bir tarihi yapıdır. Kale, ilçeyi yüksek bir noktadan görebilen, deniz manzarasına sahip stratejik bir konumda inşa edilmiştir. sekiz. Mavi Göl. Giresun'un en güzel göllerinden biri olan Mavi Göl, doğa ile iç içe bir ortam sunar. dokuz. Giresun'daki Alparslan Türkeş Parkı oldukça güzel bir yer. Adını Türk milliyetçiliğinin önemli isimlerinden Alparslan Türkeş'ten almış. Park, yeşil alanları, yürüyüş yolları ve dinlenme alanlarıyla sakin bir atmosfer sunuyor. on. Giresun Atatürk Evi ve Müzesi. Atatürk'ün Giresun'a gelişini ve dönemin tarihi izlerini öğrenebileceğiniz yer.